Yasağın yol kapanmayacak.
Lütfen beyefendi, biz söyledik.
Mesele bu.
Biz söyledik.
Ne gerek vardı buna ya? Ne gerek var?
Gerek yoktu zaten. Bakın geldiniz, yasaklama emrini gösterdik.
Ya burada miting mi var?
Miting yok beyefendi.
Miting yasak.
Normal olarak miting yasak değil.
Tamam, miting yasak.
Gelişlerin hepsi İçişleri Bakanlığı genelgesiyle yasak.
Ya böyle bir şey bakın.
Ya siz şunu okudunuz mu beyefendi?
Seyahat özgürlüğü diye bir şey var. Bana genelge gösterme. Ben hukukçuyum gözüm ya.
Ama bunu bakın İçişleri Bakanlığı gönderiyor bize.
Anayasada seyahat özgürlüğü diye bir şey var ya. Genelge ne var ya?
Tamam ben genelge mi ne oluyor? Genelge mi bağlı?
Anayasa diye bir şey var ya.
Güvenlik tedbiri uyguluyor.
Anayasada diyor vatandaşın seyahatini engelleyemezsin.
Tamam, engelleyemem.
Orada mitingi yasaklarsın. Git orada yasakla.
Tamam, burada da yasak yok.
Sen burada genel başkanı konvoyunu durdurup gaz su sıkamazsın.
Ben sıkmıyorum zaten.
Sıkarsan Türkiye'ye karıştırma niyetin var demek.
Estağfurullah, öyle bir niyetimiz yok.
Senin demek gizli kirli çetelerle bir şeyin var kardeşim.
Ne demek kirli çetelerle gizli bir şeyim var?
Başka ne anlar? Sen şurada bunu yapıyorsan, sen BDP'nin genel başkanı bunu yapıyorsan Türkiye'ye karıştıracaksın demek.
Ben burada devleti temsil ediyorum. Hiçbir kirli işle benim hiç kirli işle de işim yok. Kirli işlerle olan sizin kendinizdir.
Senin derdin Türkiye.
Grubunuza sahip çıkacaksınız.
Senin derdin Türkiye'yi karıştırmaktır.
Sizin derdiniz Türkiye'yi karıştırmaktır.
Senin haddin değil.
Sizin de haddinize değil. Düzgün konuşun.
Senin haddin değil.
Sizin haddinize değil.
Muhatabın gelsin.
Sizin muhatabınız benim.
Bu emri veren bakansa bakanla görüşür.
Bakın işte veriyorum size.
Valiyse valiyle görüşür.
Bakın işte burada.
Gözüm anayasadan söz ediyorsun.
Ben de size anayasadan söz ediyorum. Burada insanların siz bunu engelleyemezsiniz.
Sen bir genelgeyle şunu yapamazsın be.
Siz de bunu engelleyemezsiniz.
Yolu açarsın geçeriz o kadar.
Yolu açamayız, geçemeyiz. Çünkü burada genelge var.
Geç bakalım. İyi bakalım. Beğeniyor musun tablonu? Yaptığını beğeniyor musun?
Siz beğeniyor musunuz bu tabloyu?
Ayıp değil mi?
Ayıp değil mi sizin grubunuzun yaptığı?
Yolu kesen sen, suç işleyen sen, kanunu çiğneyen sen.
Suçun oluşmamasından önce gerek tedbiri yapan da benim. Bu şekilde yaparlarsa benim kanun hakkım doyar.
Ne suç oluşmak üzereydi?
Kanun hakkım doyar beyefendi.
Burada ne suç oluşmak üzereydi?
Burada şu an kamunun hakkını ihlal ediyorsunuz. Geçiş engelliyorsunuz.
Sen yolu kapattığın için araç geçemedi.
Kapattım. Yasak olan bir emri de tebliğ etmişim size. Niye daha hale ediyorsunuz?
Yolu nasıl açabilirdik?
Açamazsınız çünkü biz engelliyoruz. Siz yasaklı girmiş.
Siz durdunuz. İşte yolu kapatan siz, onu diyorum.
Efendim biz size tebligat yaptık. Buyurun efendim.
Yolu kapatan siz, yolu kapattı diye müdahale eden siz.
Evet.
Kendi kendinize müdahale edin.
Evet efendim.
Bakalım.
Biz İçişleri Bakanlığı genelgesini uyguladık. Takdir sizin efendim bundan sonra.
Bakalım gözüm.